Yazmış olduğum bu şiirimi sizlerle paylaşmak istedim. Gule, taşlı çay Murat akar, hasretin yürek yakar. Sen bu elden gideli, gözlerim yola bakar. Gule, sen nerelisin? Vallahi Ağrılıyım, billahi Ağrılıyım. Sübhan gibi dik başın, yakar kiprin kaşın. Beni yürekten vurdun, daha körpedir yaşın. Gule, sen nerelisin? Vallahi Ağrılıyım, billahi Ağrılıyım. Evleri yol üstüdür, Gule kimin dostudur? Beni yürekten vurmuş, bu canıma kastıdır. Gule, sen nerelisin? Vallahi Ağrılıyım, billahi Ağrılıyım. Dağlar girmiş araya, melhem ol bu yaraya. Uykularım kaçırdın, bekliyorum buraya. Gule, sen nerelisin? Vallahi Ağrılıyım, billahi Ağrılıyım. Kaşın gözün karası, bende yürek yarası. Zalim babam vermiyor, ister başlık parası. Gule, sen nerelisin? Vallahi Ağrılıyım, billahi Ağrılıyım.